Sivrisinek içeriye giriyor mu? Yani Evet. Böyle bir şey bu. Bir başka şey, e, Hindistan'da kutsal sayılan bir bitkidir ve adına tulsi denir bunun. Hakikaten çok özenle e, yetiştirirler. E, zihin yorgunluğu probleminiz var ise, zihin yorgunluğu, dikkat dağınıklığı sorununuz varsa bunu kullanacaksınız. <clears throat> Şimdi e, hatırlama gücünde bir düşüklük olabilir. Yani hatırlama gücünüzde bir zayıflık olabilir. Bak bunu çiğne, üç dört yaprağını çiğne, iki defa günde, bir öğleden evvel bir öğleden sonra hemen nasıl hatı, hem de o gün aynı gün etkisini göreceksiniz. Şimdi bakın, bu fesleğeni aldığınızda ağzınızda tarçın kokusu var. Bak tarçın tadı gelir, kekik gelir, lavanta.